Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu eşleşmelerinde Maccabi Haifa ile Young Boys karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Maccabi Haifa, deplasman ekibi Young Boys'u ağırlıyor. Ki ekip içinde oldukça önemli ve zorlu bir eşleşme olacak açıkçası. İlk maçta oldukça çekişmeli geçmeye aday. Normalde bu tarz yakın eşleşmelerde tempolar çok yükselmez fakat hem Haifa hem de Young Boys ofansif gücüyle var olan takımlar. Bu eşleşmede de, bu maçta da ben iki ekibin de golcülerinin sahne almasını bekliyorum. 2.5 üstü seçeneği oldukça olası görünüyor. Vamps, tahmin 2.5 üst oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.